Herkese merhaba. Bugün sizlere iki bin yirmi beş yılında güncel bir konu olarak yemek yardımlarının, yemek ödemelerinin, yemek çeki, kartı veya destek şeklinde ödenen yemek paralarının yeni S G K genelgesiyle birlikte iki bin yirmi beş Ocak'tan itibaren hangi durumlarda S G K priminden istisna edileceği, hangi durumlarda ise S G K primine tabi tutulacağına ilişkin açıklamalar paylaşacağız. Bu açıklamalarımızı yine otuz bir on iki iki bin yirmi dört tarihli S G K genelgesi üzerinden anlatarak gideceğiz. Bize gelen sorularda bununla ilgili tam olarak anlaşılmayan bölümler olduğu bahsediliyor. Birçok yerde bununla ilgili detay açıklamalar var ama biz de burada genelge üzerinden ayrıca bir açıklamak istedik. Aslında konu Danıştay onuncu Dairesi'nin vermiş olduğu bir karara istinaden yapılıyor. Dolayısıyla çalışanlara iş yerinde verilen veya iş yerinin civarındaki bir takım lokanta, restoran ve yemek hizmeti sunan bir takım yerlerde verilen, e, yemek hizmetinin, yemek desteğinin S G K priminden istisna edildiği, tutar ne olursa olsun, ama aynı zamanda verilen bu yemek kart, çek veya bilet diye de geçiyor. Farklı farklı adlarla adlandırılıyor. Bunların normal lokanta, restoran, kafe, büfe gibi yemek hizmeti sunan yerlerin dışında nakit bir alışveriş aracı olarak kullanılması durumunda ise S G K primi istisnasının bir alt limiti olması ile ilgili, olduğu ile ilgili aslında bir karar veriliyor. Şimdi burada ben genelgedeki bütün her bölümü okumayacağım. Detayları siz bu içerikten ya da iki bin yirmi dörde on yedi numaralı genelgeden bakabilirsiniz. Şimdi biz burada birkaç tane önemli konuya değinelim. En azından kafa karışıklığı olmasın. Şimdi diyor ki öncelikle yemek bedeli S G K Yönetim Kurulu tarafından alınan beş Aralık iki bin yirmi dört tarih ve iki bin yirmi dörtte beş yüz dokuz sayılı karar ile bir karar alınıyor, yeni bir karar. Bu da bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren, e, yemek bedelinin prime esas kazançtan istisna edilecek günlük tutarı yüz elli sekiz lira olarak belirlenmiştir diyor. Bu durumda diyor bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren, yani iki bin yirmi beş yılı Ocak ayına ilişkin aylık prim ve hizmet belgesinden, muhtasar ve prim hizmet beyannamesinden itibaren, ki bu Ocak'ta, e, düzenlenip Şubat ayında beyan ediliyor. Yemek bedeli adı altında yapılan ödemelerden, nakit ödemeden bahsediliyor. S G K primini esas kazanç dahil edilecek tutarın istisna sınırını yüz elli sekiz T L olarak belirliyor. Dolayısıyla, e, ay içinde fiilen çalışılan gün sayısı yirmi iki olabilir, yirmi dört, yirmi altı olabilir.
yüz elli sekiz lirayla çarpılacak. Yemek bedelinin istisna edilecek tutarı bu şekilde bulunacak. Nakit veriliyorsa eğer ve aylık istisna tutarı bulunacak. Dolayısıyla ödenen yemek bedeli toplamı eğer bulunan bu tutardan daha yüksekse yukarıda kalan kısım için S G K primi hesaplanacak. Şimdi biraz bazı detaylara bahsedelim. Çünkü hangi durumlarda S G K primine tabi olmayacağı ile ilişkin açıklamalar var. Bu da sigortalara iş yerinde veya iş yerinin müştemilatında, yani bir eklentisinde yemek verilmesi halinde bunun için yapılan bütün alışverişlerin tamamen S G K priminden istisna tutulduğu, dolayısıyla istisnanın hesabında herhangi bir sınır olmadığı belirtiliyor burada. Örnek ikide de diyor ki örneğin A işvereni B lokantası ile kendi iş yerinde veya işte eklentilerinde çalışanlarına öğle yemeği verilmesi için anlaşmıştır. Yani iş yerinde verilmiyor da civardan veriliyor. Bu durumda da fatura karşılığı B lokantasında yapılan ödemelerin tamamı sigortaların prim esas kazancına dahil edilmeyecektir. Dolayısıyla lokantadan alınacak olan fatura herhangi bir sınır olmaksızın S G K prim açısından, e, bu prim esas kazanca dahil edilmeyecektir. İşverenlerce sigortalar için üçüncü kişilere nakden yapılan ödemelerde de yine aynı istisnanın uygulanacağı söyleniyor. Örneğin diyor ki A işvereni çalıştığı sigortaları için B lokantasından yemek hizmeti almak için anlaşmış. Bu durumda B lokantasından yemek hizmeti alınan sigortalar için yemek bedeli adı altında yapılan ödemeler prim esas kazanca dahil edilmeyecektir diyor. Şimdi işverence sigortalara nakit olarak verilen yemek yardımlarında da yine yukarıda anlattık. Örneğin diyor ki iki bin yirmi beş Ocak ayında beş bin lira yemek bedeli nakden ödemiştir diyor. Dolayısıyla yirmi iki günde çalışma olduğu söylüyor. Burada diyor ki nakit bir ödeme yapıldığı için S G K priminin hesabında günlük yüz elli sekiz lira istisna tutulacak. yirmi iki gün çalışma var. Toplam aylık üç bin dört yüz yetmiş altı lira S G K primine tabi tutulmayacak. beş bin lira ödendiği için beş bin lira eksi üç bin dört yüz yetmiş altı lira ödenen tutar bin beş yüz yirmi dört lira ise S G K primine tabi tutulacaktır diyor. Şimdi <clears throat> bir başka örnekte yine A işvereni tarafından iş yerinde yirmi sigortalıya iş yerinde yemek verilmesi ve kalan otuz sigortalıya yemek bedeli adı altında günlük iki yüz elli lira ödeme yapılması halinde nakden ödeme yapılan otuz sigortalıya, çünkü bu, bu şekilde farklı durumlar olabiliyor. Yani iş yerindeki bir kısmına, bir kısım çalışanları iş yerinde, bir kısmını da iş yeri dışında sağlanıyor. Bu durumda da nakit ödeme yapılanlara günlük yüz elli sekiz liralık S G K priminin hesabında bir sınır olacağı, diğer türlü de olmayacağı söyleniyor. Şimdi bu Danıştay'ın verdiği karara istinaden de burada ben şimdi uzun uzun okumayacağım bunu. Örneklere geçeceğim daha somut olması açısından. Burada şurayı okuyalım. Diyor ki buna göre yemek kartı, çeki, kuponunun veya biletinin yemek bedeli ödemesi dışında nakit ya da nakit yerine geçecek şekilde başka amaçlarla kullanılma imkanının olmaması halinde yemek kartı, çeki, kuponuna yüklenen tutar prim esas kazancı dahil edilmeyecektir. Örnek diyor, işveren A'nın çalıştığı sigortaları beş bin liralık tutarında yemek kartı vermesi ve söz konusu kartın yemek bedeli ödemesi dışında nakit ya da nakit yerine geçecek şekilde başka amaçla kullanılma imkanı olmaması halinde yemek kartına yüklenen beş bin liralık tutar prim esas kazanca dahil edilmeyecektir. Buradaki önemli olan nokta bu kartın e, restoran, lokanta, kafe, büfe gibi yemek hizmeti sunulan, yemek yenilen yerlere mutlaka oralarda sadece geçiyor olması lazım. Tabii bunu iş yerinin kontrol etmesi mümkün değil. Dolayısıyla bu yemek çeki, kartı, kuponu veya bileti veren işletmelerin bu verdikleri kartın sadece yemek hizmeti sunulan, yani bir gıda alışverişi ya da başka yerlerde kullanıma uygun olmayan, sadece lokanta, restoran, kafe gibi yemek hizmeti sunulan yerlerde geçmesiyle ilgili bir e, bilgi vermesi ya da bu kartı sadece ona özgülemesi gerekiyor. Bakın burada örnek veriyor. Burada ne dedik? Eğer bu kart sadece lokanta, restoran, kafe, büfe gibi yerlerde sunuluyorsa yemek tutarı kaç para olursa olsun vergide sınır aynı, o var ama S G K priminde tutar ne olursa olsun aynı yardım olarak geçip S G K primine tabi tutulmuyor. Bir diğer örnek, işte vurgulanmak istenen konu da bu. Diyor ki A sigortalısına iki bin yirmi beş Ocak ayında altı bin lira tutarında yemek kartı verilmiştir. Sigortalının yirmi iki gün çalıştığı tespit edilmiştir. Verilen kartın yemek yenilmesi haricinde nakit ya da nakit yerine geçecek şekilde başka amaçlar kullanma imkanı olması halinde, örneğin marketten alışveriş yapabilme veya diğer farklı durumlara göre yemek kartına yüklenen altı bin liralık prim esas kazançtan sadece günlük yüz elli sekiz liradan faydalanacak. Dolayısıyla yukarıda yapıldığı hesap gibi yirmi iki gün çarpı yüz elli sekiz lira toplamı aylık üç bin dört yüz yetmiş altı liralık olan kısım S G K priminden istisna tutulup üstteki üç, iki bin beş yüz yirmi dört lira S G K primine tabi tutulacaktır. Dediğimiz gibi bunu işverenin kontrol etmesi mümkün değil. Alınacak olan kartların veya yemek çekinin kuponunun bu hizmeti sunan bu işletmeler tarafından sadece yemek hizmeti sunulan yerlerde kullanımına özgülenmiş olması lazım. Dolayısıyla işte genelde uygulandığı gibi bir market alışverişi gibi yemek hizmeti sunulmasının dışında kişiye sağlanan nakit bir ilave, e, imkan gibi değerlendirilme imkanının olmaması lazım. Dolayısıyla işverenlerin de ilgili hizmeti kart, e, gibi hizmetleri sunan kart ya da bilet, e, gibi hizmeti sunan firmalardan kart alırken hangi kullanımı özgülendiğini mutlaka sorması, S G K primine tabi olmaması için de sadece yemek hizmeti sunan işletmelerde geçiyor olmasına ilişkin bir, e, bilgi alması ve buna göre, e, ilerlemesi gerekiyor. Eğer S G K istisnasından tam olarak faydalanmak istiyorsa. Evet, bugünkü içeriğimiz bu kadardı. Faydalı olması dileklerimizle.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla güncel bilgi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.